Merhaba arkadaşlar, herkese kanalımdan selamlar. Bugün de hazır yufkayla o kadar bir pratik pizza yapacağım. Öncelikle malzemelerimi gösteriyorum ve yapımına hemen geçiyorum. Öncelikle sosumu hazırlıyorum. Şöyle rendelemiş olduğum 2 tane domatesim var. Ardından bir yemek kaşığı da domates salçası ilave ediyorum. Bir çay kaşığı da kekik ilave ediyorum. Sosumu bu şekilde karıştırarak hazırlıyorum. Şimdi de yufkama süreceğim sosumu hazırlıyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ ve bir çay bardağı da sütümü şöyle alıyorum kabıma. Şu şekilde biraz karıştırdıktan sonra artık yapımına geçiyorum. Tepsime ilk yufkamı seriyorum. Şöyle yufkamı serdikten sonra sütle yağ harcımdan güzelce sürüyorum. Ardından şöyle kaşar peynirimden gelişi güzel serpiyorum. Tekrardan ikinci yufkamı da koyuyorum. Şu şekilde. Tekrardan sütlü bir şekilde ıslatıyorum malzemelerimi. Kenar kısımlarında artık şu şekilde kapatıyorum. Tekrardan şu kuru kısımlarına sütlü harcımdan sürüyorum.
Şimdi hazırlamış olduğum domates sosundan üzerine sürüyorum. Her yerine gelecek şekilde sosumu da sürdükten sonra üzerine şöyle köy biberi doğradım. Biberimden de serpiştiriyorum. Ardından şöyle mısır da serpiştiriyorum. Üzerine koyulacak malzemeler tercihe kalmış. Şöyle zeytin de çekirdeklerini çıkardığım zeytinlerden de serpiştiriyorum. Ve üzerine dilimlemiş olduğum sucuklardan da şekilde koyuyorum. Son olarak şöyle kaşar peynirimden de serpiştiriyorum. Yapımı bu kadar kolay. Hem pratik hem lezzetli. Hamur açmaya gerek kalmadan misafirinize ya da kendiniz için bu şekilde pizzalarınızı hazırlayabilirsiniz. Şimdi fırına girmeye pizzam hazır. 200 derece fırına pişirmek için koyuyorum. Pizzam pişti. Çıkardım fırından. Şöyle alt kısmını da göstereyim. Altı da güzel pişti. Şimdi şu şekilde dilimliyorum.
Bir de şöyle ortadan dilimledikten sonra şu şekilde artık pizzam yemek için hazır arkadaşlar. Gerçekten çok pratik oluyor. Canı pizza isteyenler bu şekilde hemen yapıp yiyebilirler. Bir dahaki videomda farklı tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.